Kim suçlu? Hem insanlık fıtratını sergilemeyen, sevgi, saygı, hoşgörü bilmeyen, sevmesini ve sevildiğini bilmeyenler suçlu. Hem kadınların Allah'ın emaneti olduğunu bilmeyen erkekler, hem de emaneti üstün tutan erkeklere değer vermeyen kadınlar suçlu. Hem sevgisi, saygısı yetersiz olanlar, sadakatsiz davrananlar, kim olursa olsun onlar suçlu. Bir söz vardır. Kıymet bilene bir gül yeter vermeye, kıymet bilmeyene gir bahçeyi yıkmaya. Sevgi saygıyı gerektirir. Saygı yoksa sevgi de bir gün bitmektedir. Hele bir de sadakatsizlik varsa bu mevzu ne sevgiyi barındırmaktadır ne de saygıyı bulundurmaktadır. Aynı yerde bile bulunmamayı gerektirir. İnsan kendisine yapılmasını istemediği şeyi karşısındakine yapmamalıdır. Aşk değer vermektir, değer bilmektir. Sevgilerim ve saygılarımla Allah'a emanet olun.